Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle XRP hakkında konuşacağız. XRP ile ilgili önemli haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak XRP'de son 24 saatte neler oldu dilerseniz ona bir bakalım. Son 24 saatte XRP'de fiyat bazlı %1,22'lik yükseliş görüyoruz. Bununla birlikte hacmine baktığımızda %19,25'lik düşüş söz konusu. 1 milyar dolar seviyelerine hacim gerilemiş durumda, 1 milyar 59 milyon dolar seviyelerinde. Şöyle 7 günlük tabloya da bakalım. 7 günlük tabloda fiyat bazlı neredeyse hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Geçen hafta hemen hemen bu seviyelerdeymiş aynı gün. Ve baktığımızda en yüksek gördüğümüz seviyelerde 63 sent seviyeleri olmuş. İlerleyen süreçte XRP'yi neler bekliyor? Bu haberler fiyatı ne kadar etkiler? Bunlarla ilgili şimdi birazdan zaten konuşacağız. İlk olarak dilerseniz coinfinance.com'un haberiyle başlayalım. Analist parabolik XRP rallisi için 3 sinyali tanımladı. Gözünüz burada olsun demiş. Kripto para dünyasının tecrübeli analistlerinden JD, XRP için yaklaşan aylık kapanışa dikkat çekerek tamamlanması halinde parabolik bir hareketi tetikleyebilecek 3 koşulu vurguladı. JD'ye göre bu beklenen dalgalanmanın ilk koşulu stokastik göreceli güç endeksi SRSI. Bunun üzerinde yükseliş eğilimi göstermesiymiş. Bağlam açısından SRSI bir kripto varlığın yeni en yüksek ya da en düşük seviyelere ulaştığı, RSI'nin tam tersi bir hareket sergilediği durumları tespit etmeye yarayan teknik bir göstergedir. Bu gösterge piyasa trendinin tersine döndüğünü gösteren potansiyel sinyalleri belirlemek için değerli bir araç olarak kullanılmaktadır demiş. Biraz daha aşağılara inelim. Özellikle daha yavaş SRSI çizgisi daha hızlı SRSI çizgisinin üzerine çıktığında bir yükseliş kesişmesi meydana gelir ve tipik olarak bir kripto varlığının fiyatının ivme kazandığı sonucu çıkarılır. Sonuç olarak JD bu durumu öngörülen XRP boğa koşusu için öncü bir sinyal olarak öne çıkarıyor. Analist ikinci olarak hem hızlı hem de yavaş SRSI çizgilerinin 80 seviyesinin üzerine çıkması gerektiğine dikkat çekti. Bu noktada XRP piyasasındaki aşırı alım ve aşırı satım koşullarını vurgulamayı amaçlamaktadır. Şöyle baktığımızda coinfinance.com olarak bildirdiğimiz üzere denmiş. JD'nin üçüncü önemli koşulu Ripple'ın 8 yıllık bir trend çizgisini kırmasını da kapsıyor. Trend çizgisi bir grafik üzerinde iki ya da daha fazla fiyat noktasını birbirine bağlayan grafiksel bir gösterimdir. Örneğin 8 yıllık bir trend çizgisi altcoin'in son 8 yıla yayılan kapanış fiyatlarını birbirine bağlar demiş ki burada da görüyorsunuz. İşte buralarda sanırım 2022 yılını gösteriyor. Buralarda işte yavaş yavaş fiyatın artışını görüyoruz. Temmuz ayında mesela bir yükselişi gördük. Sonrasında biraz düşüş geldi ve geçtiğimiz ay yeniden bir yükseliş gördük. Bir şekilde burada bir sıkışma gözüküyor. Buranın üzerine 8 yıllık trendin yavaş yavaş sonuna gelindiği söylenmiş ve yukarı yönlü patlamasının sert olabileceği simgesi vurgulanmış ki burada baktığımızda 11 dolar seviyeleri gözüküyor. Bakalım. Analiste göre XRP'nin bu trend çizgisinin üzerinde bir kırılma kayda değer bir yükseliş sinyali olarak kabul edilir. Ayrıca attığı tweet 8 yıllık trend çizgisinin ne zaman kırılacağını gösteren bir grafik de içeriyor. Grafikteki bilgilere göre 2017'de 4 yıllık bir trend çizgisi kırıldı ve XRP 2018'de %60 bin artarak tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Buna dayanarak analistin grafiği 8 yıllık trend çizgisinin 2025 yılına kadar kırılabileceğini öne sürdü denmiş. Şöyle görüyorsunuz, daralan bir artık üçgen var, daralan bir trend var. Bu trendin artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz ve bu trendin artık 2025 yılına kadar kırılabileceğini söylemiş ki bu da hemen hemen işte boğa koşusu için beklenilen seviyeler, yani 2024-2025 yılları biliyorsunuz bir beklenti var. Piyasada bir beklenti var. Bir boğa rallisi beklentisi var. Bakalım gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Eğer bu boğa rallisi de gerçekleşirse tabii ki XRP'nin patlaması da bir şekilde yukarı yönlü gerçekleşebilir. Sanırım buralarda direnç noktaları da 90 sent seviyeleri veya 1 dolar seviyeleri bu trendin üzerine kırma anlamına gelir ve bu trendin üzerine kırdıktan sonra da artık beklenti buradakine benzer bir tablo olacak gibi gözüküyor burada yazılana göre. Haber bu şekilde. Şimdi bir diğer önemli habere geçecek olursak bu da Ripple için gayet önemli bir haber arkadaşlar. Ripple'ın satın aldığı şirketin HSBC ortaklığı XRP yatırımcılarını heyecanlandırıyor denmiş. Coinbülteni.com'un haberi arkadaşlar. Ripple tarafından satın alınan Metaco'nun HSBC ile birlikte çalışacak olması XRP yatırımcılarını heyecanlandırdı. Ripple 2023 yılının ortalarında İsviçre merkezli Metaco'yu satın aldığını duyurmuştu. Kasım ayının başında HSBC tarafından yapılan duyuruda kripto para saklama hizmetleri için Metaco ile çalışılacağına yer verildi. Ripple çatısı altındaki bir şirketin dünya bankacılık devi HSBC ile çalışacak olması XRP topluluğunu heyecanlandırdı. Sağlanan işbirliklerine dair paylaşılan detaylardan Metaco'nun HSBC'ye sunacağı kripto para hizmetleri için XRP Ledger altyapısından faydalanacağına yer verildi. Öte yandan Metaco'nun yöneticisi Adrian Treccani, şirket ile HSBC arasındaki görüşmelerin 18 aydır devam ettiğini ve Ripple satın almasıyla doğrudan bir bağının olmadığını savundu.
Dolaylı bir bağlantı var. Ripple ve Metaco'nun çözümlerinin benimsenmesi XRP Ledger'ın bir protokol olarak benimsenmesini daha da teşvik ediyor. Ripple şirketinin her başarısı aynı zamanda XRP Ledger için de bir başarıdır. XRPL hem kamusal hem de özel kullanım için tasarlanmıştır ve EVM zincirleri gibi piyasadaki rakiplerinden önemli ölçüde iyi ölçeklenme kabiliyetine sahiptir denmiş. Yaptığı açıklamanın devamında bazı spekülatörlerin çok çılgın ve erken söylemlerde bulunduğunu belirten Treccani, işin özünde banka müşterileri için değişen bir şey olmayacağını vurguladı. Kripto para benimsenme sürecinin uzun ve güven gerektiren bir sürece dayandığını hatırlatarak kısa vadeli spekülasyonlara aldırış edilmemesi gerektiğini söyledi. Her ne kadar bu gelişmeler Ripple cephesi için olumlu olsa da bazı bankacılık müşterileri satın almalar karşısında mutsuz bir tavır çizdi. Konu hakkındaki uğultuların temel sebebi ise Ripple'ın ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu ile devam eden davasına dayandırıldı. Onun dışında bir de CoinGecko verilerine göre son 24 saatte %0.4 yükseliş sergileyen XRP hakkında bir yazı yazmışlar. Genel olarak aslında şöyle baktığımızda hem bankalar için hem ülkeler için ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu ile Ripple arasındaki olan davanın burada da yatırımcıları birazcık tedirgin ettiğini görüyoruz. Böyle bir hani tedirginlik bu müşterileri tedirgin ediyorsa, yani böyle bir durum müşterileri tedirgin ediyorsa ülkelerin dijital paralar için yine bir tık daha geri planda geri adım atabileceği anlamına gelebiliyor. İlerleyen süreçte davanın da sonuçlanmasıyla birlikte ben pozitif haberlerin arka arkaya gelebileceğini düşünüyorum ki bunun bir benzerini Temmuz ayında yaşadık. Buna benzer yine eğer tabii ki bu davadan Ripple lehine bir karar çıkarsa açıkçası yavaş yavaş bu müşterilerin de işte bankaların da ülkelerin de Ripple'a karşı çizdiği tavır çok daha farklı olacaktır diye düşünüyorum. Genel olarak şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.